Arkadaşlarım merhaba. Bugün Monster kutu açılım videosu çekeceğim. Daha önce yaptığım bir şey değil. <clears throat> Yakın arkadaşıma satın aldık. Ee, ben de bu tarz şeyleri izlemeyi seviyordum. Dedim neden ben yapmayayım? Ve aynı zamanda kurulumunu vesaire benden yapmamı rica etti. Şu anda burada Monster markasına ait bir mouse, notebook soğutucu var. Buradan çıkan ürünleri ben tek tek açıp şu şekilde dizeceğim. E, Pusat Virtual yedi nokta bir bir gaming kulaklığımız var. Bir tane mousepad'imiz var. Bir de notebook soğutucumuz var şu şekilde. Şöyle birazcık şeyler var. O da kargoda olabilecek şeyler. Güzel paketleme olduğunu düşünüyorum ben içeride. Onları da kontrol edeceğiz. Şimdi bunu açacağım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir notebook kutusu çıktı. Şöyle de bir sırt çantası çıkmış bulunmakta. Bunları da tek tek açacağım. Arkadaşlar kutuları açtık. Notebook'umuzun kendisi var burada. Notebook soğutucumuz var. Şöyle kulaklığımız, mouse'umuz ve sırt çantamız geldi. Şu şekilde. Şu şekilde notebook'umuzun kutusu çıktı. Başka kutuda herhangi bir şey yok. Sadece şöyle destekler koymuşlar. Herhangi bir sıkıntı olmaması açısından. Şunlar kenarda kalabilir. Şu şekilde bilgisayarın kutusunu açalım. Burada bir tane daha pet tarzı bir şey var. Burada bilgisayarın kendisi var. I am Monster stickerları mevcut. Şöyle, e, şöyle kumaş bir <clears throat> kutun kabın içerisine koymuşlar. Bir de ayrıca ekranın içerisinde de var. Şu şekilde. Yavaşça kaldıralım ve onu da koyalım. Şöyle. Şurası galiba alüminyum demir bir maddeden yapılmış. Gayet böyle parlayan, tatlı duruyor. Bir maddeden yapılmış, parlıyor. Güzel. Şöyle. Şu anda ışıktan dolayı parlıyor ve ben beyaz giyindim. Şu anda cihazın herhangi bir yerinde bir sıkıntı gözükmüyor.
Şimdi kutunun bir arka kısmına bakalım. Burada garanti belgesi ya da kişisel bilgilerle alakalı bir şey olabilir. O yüzden buraları pek şey yapmak istemiyorum. Şurada bir kutucuk var. Bu kutucuğun içerisinden o şöyle bir gamepad şeklinde U S B dongle'ı çıktı. Bunun ne işe yaradığını kurulum yapma esnasında öğreneceğimizi düşünüyorum. Yani bunun güzel, güzel düşünülmüş bir detay. Monster'ın kendi, e, şeyi var içerisinde. Şöyle bir dakika bir açıp bakalım. Çok tatlı duruyor. Şöyle şunun içerisine galiba sokabiliyoruz. Evet, çok güzel. Bu gamepad'lerden de kendime bir tane satın almayı düşünüyorum. Çok tatlı bir gamepad. Bakalım, elimde de egzama var, kusura bakmayın. Geri kutusuna koyuyorum. Bir dakika. Şimdi bunu şu şekilde koyup tekrar kapattık. Akabinde şurada muhtemelen bir şarj adaptörünün girişi olması gerekiyor. Ee, bunu nereden açıyoruz? Ha, burada yukarıda bir boşluğu var. Şöyle bir şarj adaptörümüz var. Ee, bunun devamı burada olmalı. Aynen, o da burada. Gayet güzel bir paketleme yapılmış. Şöyle bir şarj adaptörümüz var. Tamamdır. Şu an bu kutuyu bitirdik. Diğer kutuları açacağım ben. Ee, daha sonrasında bilgisayarımıza Windows on biri kuracağım. Ve oyun testlerine vesaire hep birlikte bakacağız. Efendim ben şimdi şu şekilde, e, kulaklığımızı açtım. Şimdi onu çıkartacağım. Efendim ben şimdi şöyle kulaklığımızın kutusunu nazik bir şekilde açtım. E, şu şekilde bir kullanma kılavuzu çıktı. Daha sonrasında kulaklığımızın kendisi çıktı. Şöyle şık bir tasarıma sahip. Gayet tatlı bir kulaklık. Ses performansına vesaire bilgisayarın kurulumunu yaptığım süre içerisinde kurulumunu yaptıktan sonra bakacağım. yedi nokta bir bir kulaklık. Şöyle Monster yeşili olarak adlandırdığımız, e, kumaş bir kabloyla gelmiş. Şurada da jelatinleri var. Buralar muhtemelen R G B. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle kutuda göründüğü gibi R G B. Şöyle mouse'umuzu da açtık. Onun da içerisinden yine bir kullanma kılavuzu çıktı. Sanıyorum mouse'un şu kısmı R G B olabilir diye düşünüyorum. Bunu da kurulum yaptıktan sonra şey yapacağız. Ee, şu şekilde, e, oyuncu mouse çıktı içerisinden. Ee, birazcık ağır. Altı gerçekten demir.
Şurada bir tuşumuz var. Mod switch diyor. Muhtemelen buradan bir mod vesaire vesaire ayarlanıyor. Burada bir sniper tuşumuz var. Ee, sniper tuşu bilmeyenler için bu tuşa bastığımızda D P I'yi özel bir D P I'ye alıp sniper kullanırken, e, daha rahat bir biçimde kullanabiliyorsunuz. Bir ileri bir geri tuşumuz var. Şurada muhtemelen, e, D P I arttırma, düşürme ya da bir D P I seçme, bu da R G B değiştirme tuşu olmalı diye düşünmekteyim. Bunu da bilgisayarın kurulumu yapıldıktan sonra bakacağız. Arkadaşlar notebook soğutucumuzu açtık. <clears throat> Hiçbir kutuda, şurada açtığım kutuların hiçbirisinde sıkıntı yoktu. E, bunda da yok. Sadece ufak bir ezilme vesaire vardı. Hemen şöyle gösteri-, gösterebilirsem. Sadece şu kısımda ama, e, notebook soğutucunun kendisinde herhangi bir zarar, çizik, e, durumu yok. Şöyle göstereyim. Biraz ağır gerçekten. E, böyle sert plastikten yapılmış sanırım. Evet. Böyle bir tahtamsı da bir sesi var zaten. Yanında da bir tane şöyle U S B portu yollamışlar. U S B A, U S B A olarak birini bilgisayara, birini, e, bu cihazın kendisine takıyorsunuz. Ya da bir adaptörle de yapabilirsiniz onu. Kendi bilgisayarınızın performansını düşürmemek için. Bu da bu şekildeydi. Fanların bir çalışma hızını da göstermek istiyorum. Şu an şöyle çalışmaya başlayacak. Oldukça ferah. Oldukça iyi. Bilgisayarın alt kısmını güzel bir şekilde soğutacaktır. Ve alt kısmındaki menfezleri de göstermek istiyorum size. Şu şekilde alt kısımda menfezlerimiz mevcut. Tasarım olarak güzel. Şöyle. Burada da ızgara egzozlar mevcut. Şurada bir H D M I girişi, mini display port girişi ve aynı zamanda Type-C girişi var. Gerçekten iyi bu anlamda. Özellikle şu kısım ay, ga-, gayet açık, havalandırmaya net. Burada da bir böcek var, onu da öldürelim. Arkadaşlar takım taklavatı topladık. Ee, ben Windows'un kurulumunu yapıp yaklaşık sekiz yüz gigabayt değerinde oyun yükledim. Ee, şunlara şöyle bir detaylı bakalım istedim. Burada bir fan düğmesi var. Ben fanı çalıştırdım. Gerçekten çok stabil, çok iyi çalışıyor. Şurada görmediğim bir detay var. üç tane U S B portu koymuşlar. Gerçekten çok iyi olmuş. Çünkü bunu bilgisayar aslında bağlamak mantıklıymış. Ben videonun başlarında mantıksız olduğunu söyledim. E, bunu bilgisayara bağlayıp buradan üç tane daha U S B portu elde etmek gerçekten çok mantıklı. E, mouse'u ve kulaklığı da test ettim. Şu an mutfak e, da masa var. Orada çekiyorum. Benim bilgisayarın masası dolu olduğu için çekecek bir alanım yoktu. Şu şekilde şey yaptım. Şimdi bilgisayarı getireceğim, açacağım. E, bunların hepsini takacağım. Daha sonrasında oyun testlerine geçeceğiz.
Arkadaşlar benim sistemde şöyle bir sistem. Ee, size de göstermek istedim. Bununla alakalı da ufak bir vlog yapmamı isterseniz yorum atabilirsiniz. Arkadaşlar büyük detaya geçmeden önce şu küçük detayları göstermek istedim. Ee, Pusat V on bir mouse satın aldık. Biraz böyle ağır bir mouse. Altında demir, alüminyum bir şey var. Ee, bunun burada bir uygulaması var. Uygulama üzerinden istediğimiz rengi vesaire atayabiliyoruz. Bu gerçekten güzel düşünülmüş. Yani boş R G B değil. Ee, bu sizin buradan renklendirebilmeniz, makro, makrolayabilmeniz aynı zamanda gerçekten iyi. Ben mesela şöyle mavi yapmak istedim. Hemen mavi oluyor. Ee, şöyle kırmızı ya da yeşil yapalım. Şöyle güzel bir şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle ki hepsini yeşil bir şekilde yaptım. Bunu e, mouse'u yazılım üzerinden, klavyeyi yazılım üzerinden, ancak e, kulaklığı yazılım üzerinden yapamadım. Çünkü yazılımın genel olarak çalışmadığını ve driver güncellemesinin olacağını öğrendim. Şimdi oyun testlerine geçmeden önce yine ufak detaylardan bahsedeceğim. E, kulaklığımızda bir mikrofon testi yapacağım. E, mouse'umuzda yapmamız gereken bir test yok. Daha sonrasında bilgisayarın hoparlör e, performansına bakacağız. Şu andaki fan sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama herhangi bir fan sesi yok. E, şurada bir hemen ışığı açıyorum. Arkadaşlar şurada bir kapama düğmesi ve mod düğmesi var. Bu mod düğmesine bastığımızda bakın şu anda oyun modunda. Şu an turbo modda, şu an ofis modunda. Arkadaşlar ofis modunda olabildiğince sessiz, performansını normal derecede kullanan bir cihaz. Ee, oyun modunda ise oyunun cihazı ısıtma durumuna göre fanları o hızlı do-, e, yavaşlatıyor. Fanları o hızla döndürüyor ve ona göre bir soğutma sağlıyor. E, turbo modda kullandığınızda cihazı tüm verimliliğiyle kullanıp fanları da olabildiğince hızlı çalıştırarak stabil tutmaya çalışıyor. Şu ana kadar e, şöyle göstereyim. Bizde bir terabayt bir hafıza var. Ben genel olarak cihazın özelliklerinden de bahsedeceğim. Şu an iki yüz elli yedi gigabayt boş. Ben yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz gigabaytlık oyun yükledim. E, bu oyunları da şu an görüyorsunuz. Şöyle dolusuyla oyun yükledim. E, bunları da birkaç tanesinde bir performans testi yapıp inceleme videomuza son vermeyi düşünüyorum. Ama şu şekilde yeşil ekipmanlar gerçekten çok tatlı duruyor. Onu da es geçmek istemiyorum. Arkadaşlarım her şeyden bahsettik. Kutuları açtık, takım taklavatı topladık, oyunlarımızı indirdik. Ve şimdi sistemin özelliklerini sayıp daha sonrasında da performans testine geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle otuz iki gigabayt RAM'i bulunuyor. İşlemcimiz i beş on iki bin dört yüz elli, yani i beş on dördüncü nesil bir işlemci. dört bin elli altı gigabayt ekran kartımız var. Ee, yüz kırk dört hertz bir panel mevcut. Bunun haricinde bahsedebileceğim herhangi bir şey varsa benim unuttuğum yorumlarda buluşabiliriz ve bir terabayt da M iki S S D mevcut. Ee, Şimdi performans testine geçiyoruz. Arkadaşlar şu an sesimi Pusat Gaming kulaklıktan duyuyorsunuz. Ee, mikrofon kalitesi de böyle. Arkadaşlar videoda değinmek istediğim çoğu noktaya değindim. Unuttuğum ve es geçtiğim noktalar da oldu, kusura bakmayın. Herhangi bir sorunuz vesaire varsa yorum atabilirsiniz. Mail, Instagram adresim vesaire de var. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.